Adamın öğütücüye bir ray attığını gördüm. Rayın bir köşesini öğütücü sıkıştırdı. Öğütücünün gücü çok yüksek. Ne koyarsanız koyun neredeyse hiçbir şey tam çıkamaz. Ve gençlerin deneylerinde çok popüler. Elmasları bile öğütücüye attı. Elmaslar çok güçlü olmasına rağmen öğütücü elmasları parçalara ayırdı. Elmaslar her yere uçuşuyor. Bu çok tehlikeli. Adam bir yumurta getirdi ve öğütücüye koydu. Çok komik görünüyor. Bir yumurta öğütücüye nasıl bu kadar direnebilir? Ancak sonuç çok şaşırtıcı. Öğütücü durmadan dönmesine rağmen öğütücünün yumurtaya hiçbir etkisi olmadı. Üzerinde dönmeye devam etti. Öğütücü